Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu renklerde ipler kullanacağım. Sarı, pembe, krem, yeşil rengi arkadaşlar. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Pardon arkadaşlar, sarı ipimi alıyorum. Ayrıca buradaki serum halkamı kullanacağım arkadaşlar. Motifli model yapacağız. Önce motiflerini göstermek istiyorum sizlere. Kırmızı poşet olanı. Hemen sarı ipimi aldım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki bir tane serum halkasını alıyorum. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Bu şekilde. Ve bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki ve üç zincir çekmiştim. Onunla dört tane trabzan yapmış olduk bu şekilde. Ve hemen tekrar bir tane serum halkası alıyorum. Bir defa milimin ucuna ipimi doladım. Ve buradaki aldığım, tekrar aldığım serum halkasına önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzanlar oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane bu şekilde serum halkasına trabzan oluşturdum. Bir defa doladım ve buradaki serum halkasına geçiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde yine yan yana dört tane trabzan oluşturacağım. iki, üç ve dört. Tekrar arkadaşlar bir tane serum halkası alıyorum. Bir defa doladım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzanlar oluşturacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Bir defa doladım ve buradaki serum halkasına geçiyorum. Yine önce bir, sonra iki, iki şeklinde yan yana dört tane trabzan. Bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir tane daha serum halkası alıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde yine arkadaşlar on yedi tane trabzan oluşturacağım. Aynı buraya oluşturduğum gibi. Evet arkadaşlar, ben hızlıca oluşturdum görmüş olduğunuz gibi. Bir defa doladım ve buraya buraya önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde yine dört tane trabzan oluşturacağım. bir, iki, üç ve dört. Hemen buradaki ilk trabzanın tepesine de sık iğneyle de birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Hemen ipimi kesiyorum. Motifimi oluşturdum. Bu şekilde şimdi hemen yazmamıza ekleme yapacağız.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bir tane oluşturdum. Bu şekilde yapacağız. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş ve altı yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve burada motifimi alıyorum, hemen ters tarafını çevirip e, burada dört tane, sekiz tane trabzan olmuş oldu. dört dört yaptık. Hemen ortasına sık iğne ile birleştirdim. Ve buradaki trabzana da sık iğne ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına birleştirdim. beş zincir birleştirdim, sık iğne. üç, dört, beş, altı yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir bir defa doladım ve iki iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne arkadaşlar. Yine iki zincir birleştirdim. Buradaki çimeni oluşturuyoruz arkadaşlar. Buraya iki çiçek arası. Bu şekilde de ilk olarak çimeni giderken buradaki motifleri ekliyoruz. Şimdi krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen buradaki çimenin tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir defa doladım. Ve burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzanın arkasından sık iğne ile birleştirdim. Bir defa doladım. Yanındaki trabzanın tepesine tekrar trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Hemen yanındaki trabzanın tepesine geçiyorum. beş zincir birleştirdim. Hemen yanına beş zincir birleştirdim. Bir defa doladım. Tekrar beş zincir birleştirdim. iki iki şeklinde. Son dört trabzana gelene kadar arkadaşlar bu şekilde kirpikli trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş birleştirdim. Burada bakın bir, iki, üç, dört tane kaldı ve bir defa doladım. Diğerine geçiyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Trabzan oluşturdum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir defa doladım. Diğerine geçiyorum. beş zincir birleştirdim. Yine hemen yanındakine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hızlıca ben oluşturdum bu şekilde buradaki trabzanlarımızı ve buradaki zincir yuvasına da, yani çimenimize sık iğneyle sabitliyorum, birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk. Çok da güzel oldu.
Evet arkadaşlar, çok da güzel değişik bir model oldu arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Ayrıca bunu havlu kenarlarına da yapabiliriz. Havlu kenarı da olabilir. Böyle iri modelleri seven arkadaşlar için de güzel bir model oldu. Yapılışı da görmüş olduğunuz gibi gayet de kolay açıkçası. Biraz ama emek istiyor, zahmet istiyor. Ama emek isteyen, zahmet isteyen modeller tabii ki her zaman çok da güzel duruyor. Şöyle göstereyim sizlere. Yazma kenarında çok güzel durdu arkadaşlar. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde e, görmenizi tavsiye ederim. Tabii modeli ütüsüz ütülendiğinde daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Şöyle göstereyim yakından. Ben çok beğendim arkadaşlar. İstediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz ve kalıp gibi durdu. Şöyle de tekrar. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.